Vallahi Niye çek bak gözünü severim. Çekme bizi ama. Yok lan oğlum ne Masaya koyacaklar.
Masaya koy.
Ne olacak ki ondan sonra? Bir şey olmaz ki ya. Hayret bir şey ya.
Burada millete yüzüne gözüne
Vallahi var senin ya. Bir şey olmazmış.
Bak bak bak. İyi ettin. İyi ettin.
Abi bir şey olmaz.
Beni yaraladı.
Sayısı on milyonlarla ifade edilen genç nüfus pek çok konuda göğsümüzü kabartıyor ama koluna altın bileziğini takamadığımız her birinin büyük dertlere gebe olduğunu da görmezden geliyoruz. Her yıl milyonlarca kişinin kaydırmadan çözdüğü testlerle sadece puanı yettiği için istemeden okuduğu bölümler nice hevesi emip bitiriyor. Yeni umudumuz ise internet. Bulduğu fikirle milyoner olanlar, bir şeyi satıp köşeyi dönenler, her yanımız birbirinden ışıltılı hikayelerle dolu. Ama ne hikmetse bu kör talih bir tek bize gülmüyor. Anne babalarımız ise hala komşulara neyle uğraştığımızı açıklamaya çalışıyor. Bu gece internetin derinleştirdiği kuşak farklarımıza ve yeni nesil girişimciliğin ayrıntılarına bakacağız. Konuklarım Leyla Alaton ve Alphan Manas. Gece boyu müziklerimiz ise bu hafta Anadolu Kuartet'ten gelecek. Sosyal medya geçen haftanın özetiyle başlıyor.
Yeni ve kesinlikle farklı bir sosyal medya gecesinden hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi programın sunucusu Serdar Kuzuloğlu geçen hafta aldığı bir kararla diğer projelerine ağırlık vermek için ayrılma kararı aldı.
Bir dakika, bir dakika, o kadar da kolay değil. Dünyanın en uzun, en e, enteresan olaylara gebe e, bir Nisan haftasını geçirdik efendim. E, ben gidersem olacaklara dair bir e, ön izlemeydi. bir Nisan gecesi e, evde otururken önümde Twitter ekranında bizim sosyal medya hesabından Serdar Kuzuloğlu sosyal medyayı bıraktı gibi bir mesaj gördüm. Ee, bir o beş dakika sonra falan da telefonum çaldı, yapımcımız aradı. Ee, seninle çalışmak çok güzeldi dedim. Yani dünyanın en kötü bir Nisan şakası, bunu kabul edelim yani. Ama çok ilginç yansımaları oldu. Ee, en ilginç yansıması da e, bizim programımızın hesaplarına ve kanal yöneticimize e, ben sunabilir miyim diye gelen mesajlardı. Ya arkadaşım önce bana bir geçmiş olsun desenize. <laughs> Yani ne oldu diye bir sorun. Yani seni kovdular mı, ayrıldın mı, başına bir şey mi geldi? Siz yine sunarsınız. Nasıl buldunuz açılışı? Öyle mi daha iyiydi, benle mi?
Beni seviyor musunuz? Şöyle. Asla cevap verilemeyecek bir sorudur. Bu hafta bunu soruyoruz. Şıklarımız şöyle. Bir insan ömrünü neye vermeli? Kamikaze pilotları neden kask takarlar? Bu elbise güzel olmuş mu? Uyudun mu? Beni seviyor musun? Ve mutlu musun? Televizyondan gelirini kazanıyor hala diziler. Yani internetten para kazanan yok ama popülaritesinden herkes faydalanıyor. Bu denklem nasıl çözülecek Şirin?
Yani şimdi esasında oradaki e, parametrelerin değişmesindeki bence en temel neden e, internet mecrasının hemen sonuç veriyor olması. Dolayısıyla esasında ortaya başarılı bir içerik koyduğunuz zaman onun e, ne kadar değer gördüğünü çok anlık olarak ölçebilir hale geldik. E, o da önemli, yani onu üreten insanlar için çok önemli ve çok değerli bir bilgi.
Herhalde televizyon <laughs> projesinde yer almayı isterdim şu an.
Neden? Evet efendim, geçtiğimiz hafta böyleydi. Bu hafta her zaman olduğu gibi çıtayı biraz daha yükseğe taşıyacağız. Ben her programın başlangıcında olduğu gibi kendi adıma bazı hatırlatmaları programın e, sağlıklı ilerlemesi açısından yapayım. Efendim programımızın her hafta bir teması oluyor. Bu temayla ilgili bilgileri facebook nokta com bölü sosyal medya T V adresinden edinebilirsiniz. Aynı adreste konuklarımızla da ilgili bilgileri paylaşıyoruz. Aynı zamanda program boyunca yayınlayacağımız videoları, mesela bu açtığımız e, amcaları e, ve diğerlerini yine yayınlandıktan sonra Facebook sayfamızda bulacaksınız. facebook nokta com bölü sosyal medya T V. Bir diğer efendim e, buradan ulaşabileceğiniz ayrıntı programımızın kamera arkası, kamera önünde ne olduğunu şu anda bizi hangi ekrandan izliyorsanız görüyorsunuz. Kamera arkasında neler yaşandığını ise Ustream üstünden sizlerle paylaşıyoruz. Şu anda ekranlarınıza gelen kamera arkası görüntülerimiz program boyunca bir programın mutfağında neler olduğuna dair size mahrem bilgileri sunuyor. Aklınızda bulunsun. Linki yine Facebook sayfamızda. Facebook sayfamızdaki bir diğer ayrıntı haftanın anketi efendim. Bu hafta atanamayanlar krizine el atıyoruz ki bu krizden en çok yananlardan biri olarak. Sorumuz şu: en hakkıyla atanamayan nedir, kimdir diyoruz. Şıklarımız şöyle: Hasan Bülent Kahraman atanamayan Foucault, Lerzan Mutlu atanamayan Seda Sayan, Hadise atanamayan Beyoncé, Demet Akalın atanamayan Bülent Ersoy, Sinan Akçıl atanamayan Justin Bieber, Mesut Bahtiyar atanamayan Beyazıt Öztürk, Serdar Kuzuloğlu atanamayan Kadir Çöpdemir. Şıklarımızı Twitter'dan topladık efendim. Sonra aman bunu ben yazmıştım, çaldılar, aparttılar falan demeyin. Bakın baştan söylüyoruz. Şöyle hemen hazır anmışken bir sayfamı yenileyeyim. Sizlere sonuçlara bakalım. Sonuç <laughs>
Direkt Serdar Kuzuloğlu.
iki yüz doksan kişi biz konuşurken efendim oy kullanmış. yüzde kırk dört nokta biri Atanamayan Kadir Çöpdemir olarak beni seçmiş. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Eksik olmayın. İkinci sırada daha realistik bakacak olursak Hadise atanamayan Beyoncé olarak kayıtlarımıza geçmiş durumda. Katılmak isterseniz Facebook sayfamızda gelelim. Program boyunca bana ve konuklarımıza nasıl ulaşacağınızı bir yandan da ekranda görüyorsunuz sanıyorum. Şu an değil ama akışımız başladı. Twitter üstünden efendim sorularınızı, yorumlarınızı, görüş, düşünce ve eleştirilerinizi bekliyoruz. Twitter'da iki hesabımız var. Birisi programımızın hesabı Sosyal Medya T V, diğeri benim kişisel hesabım M Serdar K. Her ikisi de önümde bu şekilde akıp gidiyor. Sizlerin de sorularını, yorumlarını bekliyoruz. Ama hepsini efendim konuklarımıza iletemiyoruz. Lütfen kırılmayın, darılmayın diyerek başlıyoruz. Alphan, Leyla, hoş geldiniz efendim programımıza. Ee, şimdi bu, bu hafta birazcık kuşak farklarından ve bu kuşak farkının gençlere e, hediye ettiği yeni girişimcilik heveslerinden bahsedeceğiz de şuradan başlamak istiyorum. Şimdi internet esasında yaşsız, cinsiyetsiz, ülkesiz bir ortam. En azından böyle olduğunu varsayıyoruz. Bir yandan da kuşak farkını çok belirginleştirmiş e, bir olgu. Ama mesela sizin örneğinizde baktığımızda birçok gençten daha aktif kullanıyorsunuz, daha çok içindesiniz. Hatta bir anlamda bu yeni terimiyle mentorluk yapıyorsunuz, akıl veriyorsunuz, fikir veriyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz bu kuşak farkını ve sizin farkınız neydi? Leyla, senle başlayalım.
Ee, benim için, kendim için sonradan görme diyebilirim. Şöyle ki altı ay evveline kadar e, sosyal medyaya çok uzak, hatta e, ürken bir yapıdaydım diye düşünüyorum. Yani ne Facebook, hani Facebook'ta arkadaşlarımı bulup ne olacak? Zaten beş yaşındaki arkadaşlarımla ne konuşabilirim diye düşünüp gayet e, yabancıydım bu konuya, yaz sonu gibi. Fikrim değişti, bilmiyorum ne şekilde başladım ama Facebook'la başladım, sonra e, Twitter'la devam ettim. Fakat öyle bir karakterime uygun olduğunu hissettim ki e, hakikaten e, bambaşka bir dünyaya gözüm açıldı ve e, çok büyük bir zevk alıyorum. Şöyle ki paylaşmayı çok seven bir tipim. Buna çok büyük bir yardımcılığı, yardımcı oldu. Ee, kadın konularında aktivistim. Bu konuda müthiş bir e, e, yardım oldu. Yani e, sanki fikirlerimi, duygularımı, düşüncelerimi yaya, yani konuşabiliyordum. Evet, dergiler, gazeteler, röportajlarla bir yere gidiyordu ama sosyal medya bambaşka bir şey. Ve hakikaten çevremde hala girmeyenlere de onu söylüyorum. Yani sosyal medyaya girmemek gibi bir lüks yok artık. İş dünyasında olup da veyahut da bir e, Başka bir aktiviteniz varsa bunu sosyal medyasız olamaz bu. Ancak işte bir detoks, bir, bir köyde yaşayacağım ben ve dünyadan kopuk olacağım derseniz evet, sosyal medyasız yaşanır. Ama e, hakikaten benim için en azından benim hayatıma çok büyük bir zenginlik ve renk getirdi.
Bir de yani bu ortamda olamayınca ulaşamadığımız kitle de çok büyüdü değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Yani sadece buradan ulaşabildiğimiz ve sayısı gitgide artan, büyüyen bir kitleden söz ediyoruz.
Bir de hayatın boyunca tanışamayacağın, tanışma şansının olmadığı insanlarla tanışıyorsun. Her kesimden, farklı farklı eğitim şeylerinden. Dolayısıyla bir çeşitlilik oluşuyor yani. Bu güzel bir şey.
Bir de dünyadan inanılmaz. Yani benim e, okuduğum raporlar, e, aldığım bilgiler o kadar taze, o kadar en son bilgi, o kadar e, up to date ediyor ki insanı. Yani hakikaten bambaşka bir şey. Yani başka bir yere taşıyor insanın enerjisini, hızını ve merakını.
Peki kuşak farkını nasıl etkiledi? Mesela e, işte Alphan, senin üç çocuğun var değil mi?
Hı hı.
Farklı farklı yaşlarda. Kaç yaşlarında?
E, erkekler, e, ikizler e, on bir, e, kız on beş yaşında.
Ki aranızda normalde en az iki kuşak farkı olması beklenir değil mi?
Yok, ya ben onlardan daha iyi ilerideyim. Çünkü o, yani benim şansım vardı. Ee, babam da bilgisayarcı olduğu için aslında interneti yani Türkiye'de çok daha önceden, yani internet çıkmadan dört yıl önce babam e, iki binli yıllarda bir e, şeyden internet üzerinden alışveriş yapacağız diyen bir adamdı doksan bir yılında. E, dolayısıyla tabii benim en büyük e, şansım ve şanssızlığım yani ülkenin e, yapısından dolayı, yani o zaman ne Yahoo'su var, ne şeyi var, Google'ı var, osu var, busu var. Ama Türkiye'de bir kendi içerisinde bir ülke yani sonuçta baktığın zaman. O zaman kaçırdık o e, fırsatı. Tabii başka işler yaptık mutlaka onun yerine geçebilecek ama e, kendimi ben çok geliştirdim yani e, internet konusunda, konu hakimiyeti anlamında. Yani çocuklardan daha ileride olduğumu fark ediyorum. Ha onlar gibi hemen anında işte e, şey e, arkadaşlarıyla yaptığı gibi çok grup e, iletişimlerinde belki olmuyorum. De, daha çok teke tek iletişimlerde oluyorum. Yani onlar WhatsApp olimpiyatları olsa onlara katılacaklar. Yani ben o kadar hızlı yazamıyorum daha ama yani kendi çapında idare ediyoruz yani.
Peki şimdi bu herkesle hiç tanımadığın kişilerle iletişim kurabilme, bir arada olabilme vesaire statüyü ortadan kaldırdı mı? Şimdi normalde siz profil olarak epey ulaşılamaz insanlar kategorisindesiniz. Bir yandan burada çok ulaşılabilir hale geldiniz. Bu nasıl bir etki yarattı?
Ben kendimi hiçbir zaman ulaşılmaz görmediğim için
Ama sizin emsallerinizin çoğu öyle değil mi?
olabilir ama ben kendim için ancak konuşabilirim.
Hı hı.
O da zaten öyle değildim. Tabii ki müthiş bir hız kazandırdı. Oturup da benim Alarko'daki e-mail adresimi vesaireyi bulacaklarına buradan müthiş bir ulaşım, herkes ulaşabiliyor. Her Tabii ki iyi bir şey çünkü e, sonra o kişiyle muhatap olup olmamak size kalmış bir şey.
Bu iyi bir şey mi?
Yani sizin bana ulaşmanız benim size cevap vermemi gerektirmiyor.
Beklentiyi arttırmıyor mu?
Anlatabiliyor muyum? Yani en azından ama bir şans ver, vermiş oluyorsunuz.
Tam tam da onu soruyordum. Şimdi ulaşılabilir olma cevap verme sorumluluğunu da getirmiyor mu?
Zaman zaman getiriyor.
Zaman zaman.
Yani ben yani obsesif bir kişiliğe sahip olarak hani cevap vermediğim mail olduğu zaman ellerim titriyor yani.
Ben de öyleyim ve <laughs> bazen çok geç cevap verebiliyorum.
Vallahi yani bak.
O da ayrı bir sitem.
Ve geç versem de veriyorum. Yani şey yapamıyorum. Ee,
Ama sana bir şey danışıyorlar. Yani e, anlatabiliyor muyum?
tabii.
O ayrı, ne, ne söylendiğine bağlı.
Bizde
Sana bir iş konusuna danışıyor olabilirler.
yani bir fikrim var oluyor yani. Orada genelde yaklaşımlar
Hı hı.
E yani bir danışmanlık yapıyor bir yerde.
e, öyle oluyor.
Bir amatör bir e, amme hizmeti yani seninkisi.
Tabii ama evet, evet.
O da çok ağır bir yük.
Çok fazla ağır büyük.
E, tabii ki öyle.
Yani kaldırılası büyüktü. Şimdi bu ulaşmayla ilgili konu şöyle. Mesela bana çok şey, ah siz Alphan Manas mısınız? Ya evet abi. E sizin asistanınız cevap vermiyor. Ya kardeşim beni bu kadar hani kimse çoklayamaz ki yani bunu bunun duygusu var yani verilen mesajlar tamam bazı mesajlar hazır geliyor mesela altı numaralı draft'tan çekip gönderiyorum bazı şeyleri de. <laughs> Hani onlar mutlaka çünkü günde yüz elli iki yüz tane böyle mail gelirse tek tek aynı.
Aman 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 bana hiç öyle şeyler gelmiyor. Yok bana.
Ba ya ben Ben de fa ben proje manyağı durumundayım yani şu anda.
<laughs>
Yani
Peki genelde iletişimdeki beklenti ne üstüne oluyor?
Kim tarafından?
Mesela sende.
Ee, ben de işte dediğim gibi yani bu en son en sona akses, en sonlu yani en son Sheryl Sandberg'in mesela çıkan kitabı Lean'in, onunla ilgili birdenbire Amerika'dan on on beş tane ayrı e, e, şeyden bilgi almaya başladım.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani o kadar farklı bir e, e, şey doğuruyor ki e, araştırma, geliştirme ve bilgi alma e, kaynağını karşınıza çıkarıyor ve çok enteresan, oradan mesela e, Huffington Post'ları çok retweet ediyorum.
Hı hı.
Teşekkür falan <laughs> geliyor. Thank you for your...
tabii canım.
Yani ben hiç karşılaşmadım Türkiye'de böyle bir şeyle. Onları retweet ettiğinizde bir de teşekkür ediyorlar. O hoş bir şey oldu. Yani teşekkür de ediliyormuş.
Sosyal medyada kuşak farkını özetleyecek örnekleriniz var mı diye sormuştuk yayında. Şimdi konuşurken izleyicilerimizden Ömer Faruk Akar Facebook'ta fotoğraf altına yapılmış saçma akraba yorumları demiş. Bunun nice örneklerini